Tahterevalli çok güzel.
Nesi güzel mesela bu tahterevallinin?
Tahtadan yapılmış.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kente yeni yeşil alanlar eklerken çocukların doyasıya eğlendiği parklarda da ekolojik ürünler kullanıyor. Yeni oyun gruplarıyla çocukların oyun becerilerini arttırıyor.
Daire Başkanlığımız bünyesinde oyun rekreasyon şefliği oluşturduk. Bu şeflik öncelikle mevcut oyun alanlarının ekipmanlarının kontrollerine bakıyor. T S N Uluslararası Avrupa standartlarınca kabul görmüş oyun ekipmanları standartlarını tüm alanlarımızda uygulamaya başladık. Oyun değeri yüksek, sürdürülebilir, doğa ve çevre ilişkisini yaratan alanlar olarak tasarım ilkelerini de geliştirmektedir.
Park çok güzel yani zaten kocaman bir yeşilliğin içinde, ayrıca hani böyle oyun alanları çok çeşitli.
iki bin yirmi iki yılında Anadolu yakasında üç yüz bir adet ve Avrupa yakasında toplam dört yüz altı adet oyun alanı denetlenmiştir. iki bin yirmi üç yılında planladığımız dönüştürülecek olan oyun alanlarını haftalık, aylık ve yıllık olarak denetlemeyi planlıyoruz. Amacımız oyun ekipmanı montaj esnasında oluşabilecek zafiyetleri aslında tespit etmek. Örneğin buna küçük kafa deniliyor. Bunun girmesi bir zafiyet unsurudur. Burada gördüğümüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Doğal malzemelerle etkileşimi destekliyoruz. Daha çok ahşap, zemin kaplamasında kum, doğal toprak gibi malzemeleri tercih ediyoruz. Dönüşüm atölyelerimizde eskimiş banklardan ya da oyun ekipmanlarından yeniden bir üretim sürecine girip yaratıcı oyun ekipmanları üretiyoruz. Çocukları doğada oynamaya teşvik ediyoruz.
Gayet güzel ve eğlenceli bir park. Ayrıca doğal bir park.
on altı milyon için çalışıyoruz.